Dostlar, üstümüzü değiştirdik. Bugün full gri zonum. Atletim de gri zon. Oversize'ımda, eşofmanımda. Sağlam bir göğüs atalım. Bol tiyolu yine. Bu arada diyet işe yarıyor arkadaşlar. Yüzümde zayıfladı. Evet, düştük. Güncel kilo 73. Bununla alakalı da video çekeceğim dostlar. Ne yapıyorum, nasıl yapıyorum, hangi prosedürü uyguluyorum. Gerek ağırlık egzersizi, gerek kardiyo planlaması, hepsinin bununla alakalı bir video çekeceğim. Hadi ben yukarı kaçıyorum. Evet, ana ısınmamızı bitirdik arkadaşlar. Direkt temel hareketle başlamak istiyorum. Bench press hareketi arkadaşlar. Bazen ben bunu değiştiriyorum. Incline press'te de başlayabilirim. Bench press'te de başlayabilirim. O gün kendimi nasıl hissediyorsam. İkincisi, hedef bölgeye göre değişir. Eğer tüm gücümü üst göğüste kullanmak istiyorsam incline press'te başlarım. İstemiyorsam bench press'te başlıyorum. Şimdi ısınma demişken arkadaşlar, elinizden geldiği kadarıyla, hatta benden size tavsiye. Ağırlık egzersizi öncesi deliler gibi koşu bandında koşuyorsanız bunu yapmaktan acilen vazgeçin. Çünkü gereksiz yere glikojen depolarının boşalmasına neden olacaksınız. Bu da olumsuz olarak sizin ana antrenmanınıza yansıyacaktır dostlar. İstediğiniz kiloları kaldıramayacaksınız. Kardiyoda bütün enerjinizi demeyeyim de yani çoğunu harcayıp sonra ana antrenmanda tökezleyeceksiniz. Buna gerek yok. Kardiyo en faydalı zamanı ne zamandır? Sabah aç karnına en az 1 saat ya da ağırlık egzersizi sonrası en az 30 dakika şöyle rampalı 5-6 hızında, bu da sizin boyunuza göre, adım genişliğinize göre değişir. O yüzden kardiyo bu şekilde yaparsanız daha mantıklı olur. Ağırlık egzersizi öncesi adaleyi ısındırabilirsiniz. Örnek veriyorum, bugün göğüs çalışıyorum. Göğüse yardımcı olan kas grupları hangileridir? Omuz, arka kol. Değil mi? Yani pres hareketleri yapabilirsiniz. Push down, lateralleri de yapabilirsiniz ya da dumbbell'la press yapabilirsiniz. Ama önceliğinizde tabii ki de eklem ısınmasını yapıyorsunuz. Lastik varsa lastikle ısınma yapıyorsunuz. Bu önemli. Ağırlık egzersizi öncesi illa yürüyeceğim diyorsanız 5-10 dakika yürüyebilirsiniz ya da eliptik yapabilirsiniz. O da kan dolaşımını hızlandırmak için. Şimdi bakın, ben lastikle ısınmamı yaptım yukarıda. Ufak ufak presler de yaptım. Dips de yaptım. Şimdi bench gireceğim. Normal kilo. Normalde kaç kilo çıkartıyorum? Atıyorum 100 kilo 8 tekrar yapıyorum. Örnek veriyorum. Ne yaptım? 20-20 taktım işte 60 kilo toplasan. 12, 13, 15 tekrar yapacağım. Bunu set olarak saymıyorum. Bu şekilde 2 set gireceğim. Ondan sonra ana kiloma yavaş yavaş 10'luk eklerim, 15'lik eklerim ya da direkt 100 kilo ekleyebilirim ama hiçbir zaman 100 kilo eklememişimdir. Muhakkak bir 20'liklerden sonra ya 10 ya 15 takmışımdır. Bu o anki formuma göre değişir. Mesela şu an 73 kiloyum. Gücüm tabiri caizse yerinde değil. İşte düşük karbonhidrat alıyorum, diyetteyim. O yüzden pat pat giremem. Hem bir de sağlık açısından eklemlerimi sındırmadan ben sete girmiyorum. Sadece bench press için, göğüs için geçerli değil dostlar. Diğer hareketlerde bu şekilde takılın, tavsiyem. Pre-workout kaşındırmaya başladı. Oh. Başlayalım. Ufak ufak ısınıyorum dostlar. Hazır ısınıyorken sizlere bir de şu tutuş muhabbetinden bahsedeyim arkadaşlar.
Üst göğüs çalışmadığınız için çok geniş tutmanıza gerek yok. Çok dar da tutmayın. Omuz genişliğinin bir tık şöyle genişliğinde tutabilirsiniz. Neden? Ne kadar dar tutarsanız arka kol alır. Geniş tuttuğunuz zaman bu sefer işte ön omuz, sonra omuzum ağrıyor hocam, işte geçen göğüs girdim bilmem ne girdim. Omuz girdim, omuzum ağrıyor işte bu yüzden ağrıyor. Birincisi ısınma. İkincisi bench presslerde hem ağır kilo girmeye çalışıyorsunuz. Hem de şöyle şöyle tutanları gördüm. Gerek yok dostlar. Şu omuz genişliğini bir tık genişliğinden tutabilirsiniz. Arka kollarda daralt. Buyurun. Üst göğüste geniş tutun. Sıkıntı yok ama bench press'te omuz genişliğini bir tık geniş. Evet, kiloyu arttırıyorum ve antrenmanımıza devam ediyoruz. 5-15 ekledim. Bir ısınma turu daha gireceğiz. Bunu da set olarak saymıyorum arkadaşlar. Ops. Ey. Galiba okey. Şimdi ana kiloyu takıp basmaya devam. Evet, kilomuz 100. Şimdilik kemer takmıyorum. Belki bugün bir 110 deneyebiliriz. Dediğim gibi antrenmanın gidişatına göre bu değişebilir. Şimdilik sadece bileklik takıyorum. Bunu da nasıl taktığımı videolarım var Instagram'da. Onu da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada takip etmeyenler varsa oradan da takip edebilir. Bu videoyu Instagram'daki ankete göre oluşturdum. En çok göğüs antrenmanı oy aldı. Şimdi de göğüs antrenmanı çekiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da yazabilirsiniz. En çok hangi bölge üzerinde, yani ne konu üzerine video çekeyim onu da yazın. Ona göre video belirleyeceğim dostlar. Hazır bunu da yazmışken abone değilseniz abone olun dostlarım. Beğeni atmayı unutmayın. Bunlar yardımcı oluyor bizlere. 100 kilo. Bu kiloları nasıl çıkartabilirsiniz? Bunları da Instagram adresimde anlattığım videolarım var. Takip edin dostlar. Güzel videolar paylaşıyorum. Hepsi sizin için. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha çıkardı aslında. Yemedi. Birazdan arttırırız. Setler arası dinlenmeyi biliyorsunuz. Anlattım, yine de söyleyeyim, altını çizeyim. En az 1,5 dakika. Büyük kas gruplarında, küçük kas gruplarında 1 dakika. Sürekli bunun altını çizeceğim çünkü dinlenme çok önemli. Hem setler arası hem gün içerisinde dinlenme, yani demek istediğim şey uyku. 12'de 1'de yatmayın. İmkanınız varsa çalışıyorsunuz da o ayrı mesele. En az 7 saat uyumaya çalışın. Saat 9 ya da gece 10 ile sabah 4-5 arasında uykuda geçirmeye çalışın. Bunlar önemli bakın. Evet dostlar, dediğim gibi antrenman şiddeti çok önemli. Süresi de önemli. Telefonla, onunla bununla uğraşarak antrenman yapmayın. Kesinlikle gelişemezsiniz. Vücut bir kere soğudu mu bir sonraki sete giresin gelmiyor. Bunu zaten fark etmişsinizdir. Evet, bakalım 7 tekrar çıkacak mı? Haydi bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Çıktı. Tertemiz. Şimdi iki seçenek var. 5-5 arttırıp tekrara düşüreceğiz ya da aynı kiloyla devam. Şimdi ben 3. seti bir daha aynı kiloyla gireceğim. 4. sette de 5-5 arttırıp artık Allah ne verdiyse gireceğim. Bu arada antrenman sırasında ne içiyorum? Antrenman sırasında suyu doldurdum. İçine EAA bir ölçek döküyorum. Glutamin karıştırıyorum. Çalkala ve antrenmanı bitirene kadar ben bunu içiyorum. Bazen ortasına da bitebiliyor. Hani su niyetine içiyorsun sonuçta. Toparlanmanızı kolaylaştıracaktır. Tavsiyemdir. Ürünleri dediğim gibi Rizon'dan Valiyev koduyla yapıştırın. Özellikle de sert idmanlarda bunu yapın. Bacak, göğüs, sırt gibi işte zorlandığınız antrenmanlarda tüketin. Dördüncü seti attık. Biraz da sıcak bastı. Üstümüzü çıkardık. 5-5 arttırdım dostlar. Şimdi işte kemeri takabilirim. Bileklikler yine olduğu gibi. Son bir bitirici. Hedefim 5 tekrar. Çıkarsa güzel olur. Çıkmazsa da çıktığı kadar artık yapacak bir şey yok. Kemeri sıkıştırdık. Şimdi dostlar 110 kilo. Dediğim gibi hedefim 5 çıkarsa iyi olur. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Daha bir ton pres hareketimiz var. Haydi bakayım. <clears throat> Haydi. Bismillah. Huh. 1 2 3. 4 agalar. 5 yemedi. Oğlum bu neydi lan? Şimdi üst göğüs incline yapacağız dostlar. Devam ediyoruz. Evet brolarım. 20-20 taktık, 60 kilo üst göğüs. İlk setimiz geniş tutuş. İşte burada rahat rahat geniş tutabilirsiniz dostlar. Yine de şöyle tutmayın da bu yine dediğim gibi sizin boyunuza göre bu değişecek bir tutuş şekli. Hop aldık. Hop. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bu ne demek oluyor? Kiloyu arttırabiliriz. 10-10 taktım, arttırdım. Şöyle çevireyim. Evet, bakalım kaç çıkacak. Yani kaç var? 30, 30, 60, 80 kilo. Hop. Hop. Ey. Hop. Bakın böyle kitlemeyin. Bu da önemli. Bak. Bu. Bu çok yorulursanız bir defaya mahsus şöyle dinlenebilirsiniz. Lan. Mikrofonu kıracağız diye seti giremedik. Ulan arkadaş. Önceki sete inat. Az önce ağırlık mikrofona denk geldi. Doğru düzgün set giremedim. Bir önceki sete inat aldım, 5-5 arttırdım. Hadi bakalım. Sen misin bana bunu yapan? Bak şimdi. Aldık. Çok iyi. Bak şimdi oldu. 1 2. Oo yemeyecek. 3. Evet, yerden yardım alacağız.
4. Bunu yapmayacaktım. Gerek yok. Vallahi gerek yok. Gerek yok baba ya. Ben işte bunu yaparım da incline'da yapmam. Incline'da altı tekrarın altına düşmemeye çalışıyorum. Çıkarsan ama kızmıştım daha mikrofon tam böyle motive oldum. İksirimi değiştim ama <laughs> mikrofona geldim. Hem o arada bir şey anlatıyordum. Bilgi veriyordum. Sinirlendim. Kilo arttırdım. Yapmamam lazım. Bak biz de hala bir şey öğreniyoruz. Ya öğrenmenin sonu yok. 15'te de o öğrenirsin, 55'te de öğrenirsin. Gerçi biz hırsımıza yenik düştük. Tamam. Ne yapalım? Profesyonel kamera alacak kadar paramız yok. Garibim biz de telefonla sizlere bir şey çekmeye çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Devam. Halimize şükür. Fuh, evet. Oo, bak çok iyi şimdi iyi dinleyin, iyi izleyin. Çok iyi. 1, 2, 3, 4, 5. Bak dinlenirken gördüm bir kereye mahsus. 6. Bak şimdi oldu işte. Presi bitirdik. Sıra fly'da. 3 tane pres yapıyorum ben normalde, 3 pres hareketi, bir tane fly hareketi. 2 pres üst üste yapıyorum. Siz değiştirebilirsiniz. Ben iyice göğsü mahvetmek için bunu yapıyorum. 2 pres sonra bir fly, sonra son bir pres daha yapıyorum. Siz bir pres, bir fly, bir pres sonra bir pres daha ya da 2 pres 2 fly yapabilirsiniz. Şimdi fly'da da püf noktalar var dostlar. Bunu sehpasını ayarını iyi yapın. Şöyle oturduğunuz zaman, fly yaptığınız zaman tuttuğunuz yerler göğüsle paralel olmalı arkadaşlar. Yukarıda olmasın, aşağıda da olmasın. Dirsekler şöyle değil, saçma sapan hareketler yapmıyorum. Açım, dirsek açısı şu şekilde, dik değil yani böyle birleştirmiyorsunuz kesinlikle. Şöyle hafif bükük, nasıl başladıysa öyle bitirmeniz lazım mesela. Sonlara doğru şu işte dirsekten bükme hareketini yapmayın kesinlikle. Kafayı yapıştırabilirsiniz. Sonlara doğru tabii kayabilir. Ben çok fazla kafa yapıştırmıyorum çünkü ağır kilo takıldığım için. Neyse bir ilk setimize girelim bakalım. Of, tam sıkıştırma hareketi. Bu. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bu. Ah yandı. Yine bir dakika, 1,5 dakika dinleniyorum. Bir daha giriyorum. Burada tekrar oynayabilirsiniz. Bu bir pres hareketi değildir. Tak tak 12, 15'e kadar çıkabilirsiniz. Ben yine 12, 10 yapıyorum. Bazen drop atıyorum falan filan. Falan filan dememe de çok kızıyorlar. <laughs> Ah ulan. Buradan haterlarıma ne demek istersiniz? Beni sürekli kötüleyen, hateleyen, işte olumsuz yorum yapan herkese ne demek istersiniz? Aşağıya yorumlara bekliyorum. Boom. Dostlar 3 set yaptım. İkisini çekmeye gerek duymadım çünkü bir şey anlatmayacaktım. Şimdi bir drop set yapacağız. En son onu da göstereceğim sizlere. Normal kilo, normal başlangıç çıktığı kadar 8-10 neyse. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kiloyu yarıya düşürüyorum. Püf nokta. Bakın. Sehpanın ucuna doğru oturun. Bu. Tam böyle altlara vurdurmak için. Max tekrar. Hop, yanana kadar. Ve yavaş yapıyorum. 3. Var ya, öldürüyor. 4. 5. 6. Oh, bitti. Evet. Şimdi en sevdiğim hareketlerden bir tanesi de dips'e geçeceğiz. Boom. Gelelim zurnanın dediği yere. Arkadaşlar, dips çok önemli. Çok çok önemli. Yapamıyorsanız yapmaya çalışın. Nasıl? Şöyle durun. O da faydalı. Mesela zıpladım. Yavaş yavaş indim. Saldım kendimi. Bir daha zıpladım. Yavaş yavaş indim. Saldım kendimi. Bu bile geliştirir. Başlangıç için bunu yapabilirsiniz. Dips çok önemli. Arka kol, omuz, alt göğüsü etkili bir şekilde çalıştırır. Benim her zaman göğüs hareketimde bu vardır. Genelde en son yapıyorum. Tamamen kendimi mahvetmek için. Ben bunu genelde ağırlıkla yapıyorum. Drop şeklinde atıyorum. 5-6 tekrar ağırlıkla, sonra ağırlığı bırakıyorum ve kendi kilomla çıktığı kadar yapıyorum. Evet, başlayalım. 20 kilo var burada. 1, 2, 3, 4, 5 bitti mesela. Hop, max. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Bitti bak, öldüm. Bu. Normal dips yapabilenler 7-8 defa 10 defa dips yapabilenler bu şekilde deneyebilir. 5-6 kilo 10 kilo bir şey alın. 3 tekrar ağırlıkla yapmaya çalışın. Sonra bırakıyorsunuz tak tak tak. Bakın bir ay bunu deneyin. Bench, incline ne varsa güç artışı yaşamazsanız, kilo artışı yaşamazsanız ben daha kanalı kapatıyorum. Boom. Dips'in de son setine geldik. Diğer iki seti çekmedim dostlar. Hayırlısıyla bunu da yapalım. Göğüs antrenmanını bitirelim. Bir iki ufak tüyom daha olacak. Onları da şu seti gireyim anlatacağım. Bak yavaş. Öldüm. Öldüm. Dostlar, şiddeti, volümü gördünüz, kiloları gördünüz, nerede yanlış yaptığımı gördünüz. Anlattım. Antrenman öncesi ısınma 1. Antrenman sırasında dinlenmeler önemli 2. Antrenman sonu stretching, açma germe, esneme hareketleri. Bacak çalışmasanız bile, kol çalışmasanız bile ki göğüste mesela arka kol çalıştı, omuz çalıştı. Vücudunuzu gerdirin. Bunun ayrı videosunu çekeceğim. Ama bilenler lütfen bunu yapsın. Yani stretching nedir? Kısaca bahsedeyim. Bunun detaylı bir şekilde videosunu çekeceğim. Mesela göğüs çalıştım. Göğsü gerdiriyorum. Sağlı sollu. Kol çalıştım.
Hop, sağlı sollu, önden, arkadan, anlatabiliyor muyum? Ense arkasından. Bacaklar aynı şekilde öne açık bir şekilde sağ sol. Yerde de stretching hareketleri var. Germe. Dediğim gibi bunun detaylı videosunu çekeceğim. Bunları muhakkak yapın. Laktik asitin dağılmasına yardımcı oluyor. Laktik asitin dağılması sakatlanma riski minimuma indirmek demektir arkadaşlar. Bunlar önemli. Isınma önemli olduğu kadar soğuma da önemli yani. Soğuma dediğimiz olay budur. Stretching. Yürüyüş yapacaksınız ya da stretching yapacaksınız. Okulda mesela, ilkokul, ortaokul neyse koşmuşsunuzdur. Hoca der işte şöyle dinleniyorsunuzdur mesela durduğunuz yerde. Hoca der işte yapma böyle, yürüyerek dinlen. Yani oksijen gerektiği için bunun için yürümenizi söylüyor hoca size. Bu da aynı muhabbet. Ya stretching yapacaksınız ya da işte aktif dinlenme dediğimiz bu anlatabiliyor muyum? Bunları muhakkak uygulayın canlarım. Sizleri seviyorum. Kanala abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı yazın. Destek için videoyu beğenin. Daha güzel videolar gelecek inşallah. Şu an elimden geldiği kadarıyla bu şekilde video sizlere çekmeye çalışıyorum. Maksadım sizleri bilgilendirmek. Antrenmanın ortasında işte böyle mesela 1,5 dakika dinleneceğim ve 2 dakikadır dinleniyorum mesela. Siz de onun için ekstradan bir artı yapın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.